Arkadaşlar merhaba. Bu hafta görsel parlaklık, mutlak parlaklık ve Pogson formülü ile ilgili çıkmış sorulara ve uygulamalara bir göz atacağız. Hızlıca sorularımıza bir bakalım. Evet, ilk sorumuz mutlak parlaklığı eksi yirmi kadir olan gök cisimlerini on altıncı kadire kadar yıldızları görebildiğimiz bir teleskopla en fazla hangi uzaklıktan görebiliriz? Hatırlayın, gözümüz en fazla altı yedinci kadir olan yıldızları görebiliyordu. Dolayısıyla on altıncı kadire kadar olan yıldızları görebilmek için artık teleskopa ihtiyacımız var. Burada da teleskopla hangi uzaklıktan verilmiş diye soruluyor. Önce verilenlere bir bakalım. Mutlak parlaklığı eksi yirmi kadir verilmişti. on altıncı kadire kadar olan yıldızları, dolayısıyla görsel parlaklığımızı on altı kadir ve mutlak parlaklık eksi yirmi kadir alınacak. Bize o yıldızın en fazla uzaklığını soruyor. Dolayısıyla uzaklık modülünde görsel parlaklık eksi mutlak parlaklık eşittir beş logaritma d eksi beş ifadesinden sonucu bulacağız. Dikkat etmeniz gereken sadece bulacağınız d değeri parsek biriminde olacağını unutmayın. Dolayısıyla değerleri yerine koyduğumuz zaman görsel parlaklığımız on altı kadir eksi mutlak parlaklığımız da eksi yirmi kadir. Bunlara da dikkat ederseniz işlem hatası yapmamış olursunuz. beş logaritma d eksi beşten d'nin değerini biz parsek biriminden buluyorduk. Dolayısıyla burada üç, üç, yüz elli sekiz bin dört yüz seksen dokuz bin üç yüz on dokuz parsek gibi çok yüksek bir değere karşılık geliyor. Bunu astronomide anlamlı hale çevirmek için parseği kilo parsek, megaparsek nereye kadar denk getirebiliyorsanız anlamlı hale getireceksiniz. bir kilo parseğin on üzeri üç parsek olduğunu hatırlarsanız bunu on üzeri üç, üç bine bölerseniz yüz elli sekiz bin dört yüz seksen dokuz kilo parsek yine çok büyük bir değer. bir megaparsekte on üzeri altı parsek ya da on üzeri üç kilo parseğe karşılık geliyor. Dolayısıyla bir üç tane daha sıfır attığınız zaman yüz elli sekiz virgül dört veya yüz elli sekiz virgül beş megaparsek diye anlamlı hale gelmiş oluyor. Geçelim diğer soruya. İkinci sorumuz yüz parsek uzaklıkta bulunan ve görünen parlaklığı on iki kadir olan bir yıldızın dokuzuncu kadirden bir yıldız gibi görünmesi için hangi uzaklıkta bulunması gerekir? Sorunun çözümüne geçeceğiz. Yalnız yüz parsekte bulunan yıldızın görünen parlaklığı on iki kadir. Aynı yıldızı bu sefer dokuzuncu kadirden görebilmek için on ikinci kadir dokuzuncu kadire kadar ne yapıyor? Yıldız yaklaşacak bize. Yani yıldızın uzaklığı yaklaşmış olacak. Önce on ikinci kadirden görüyoruz ama şimdi bakacağız dokuzuncu kadirden göreceğiz. Dolayısıyla daha parlak göreceğiz. Dolayısıyla yıldızın uzaklığının yüz parsekten düşük olmasını bekleyeceğiz. Görelim çözümünü.
Yine verilenlerimizi yazıyoruz. İlk başta yıldızın uzaklığı yüz parsek verildi ve görünür parlaklığı on iki kadir diye verilmişti. Sonra aynı yıldızı dokuzuncu kadirden görebilmek için uzaklığını sormuştu. Dolayısıyla aynı yıldız olduğu için mutlak parlaklıkları aynıdır. Yani bir aynı yıldızın mutlak parlaklığı değişmeyeceği için hatırlayın, mutlak parlaklık on parsek biriminde indirilmiş parlaklık değeriydi. Dolayısıyla mutlak parlaklıkları aynıdır. Dolayısıyla Pogson formülünde önce aynı yıldızı Pogson formülünde M bir eksi M beş logaritma D bir eksi beş diye yine aynı şekilde Pogson formülünde bu sefer görsel parlaklık değişip görsel parlaklığı değişecek, mutlak parlaklığı değişmeyecek ama yeni uzaklık D iki eksi beş ifadesiyle de diğer Pogson formülünü yazdığınız zaman mutlak parlaklıklar gözüküyor eksiye. Dolayısıyla bir tanesini eksiyle çarpın, yukarıdakini aşağıdakini çarptığınız zaman mutlak parlaklıklar zaten sadeleşecek. Yani alttakini eksiyle çarpın, sadeleşeceği için M bir eksi M iki eşittir. Alttakini ben eksiyle çarpmıştım. beş logaritma D bir eksi beş logaritma D iki eksi beş ve artı beş de gideceğinde. Bu ifadeyi de verilenleri yerine koyduğumuz zaman artık ifademiz sadece görsel parlaklıklar ve uzaklıklar cinsine dönüşmüş oldu. on iki eksi dokuz katı beş logaritma D bir yüz eksi beş logaritma D iki istenen uzaklık değeri. Buradan da D iki yirmi beş parsek diye bulmuş oluyoruz. Zaten yüz parsekti. Dolayısıyla dokuzuncu kadire kadar düşmesi için uzaklığının yaklaşmış olması lazımdı. Dolayısıyla yirmi beş parsek diye mantıklı bir sonucu bulmuş olduk. Evet, üçüncü sorumuz. Bir yıldızın görünen parlaklığı dört nokta kırk üç kadir, uzaklığı yüz doksan parsektir. Görünen parlaklığında sıfır nokta bir kadirlik bir sönükleşme olması için yıldız ne kadar uzaklaşmalıdır? Verilenlere bakalım. Verilenler yıldızın uzaklığı yüz doksan parsek verilmiş ve yıldızın görünen parlaklığı da dört nokta kırk üç kadir verilmiştir. Görünen parlaklığında sıfır nokta bir kadirlik sönükleşme olması için yeni görsel parlaklık değerimiz dört nokta kırk üçtü. Sönükleşme olması için sıfır nokta bir kadiri eklediğiniz zaman dört nokta elli üç kadir gibi çok az bir farkla yıldız azıcık daha görünür parlaklığında sönük olduğunu göreceğiz. Dolayısıyla yeni yıldızın uzaklığı isteniyor. Dolayısıyla yıldız önce yüz doksan parsekse sönükleşme olduğu için yıldızın da uzaklaşmasını bekleyeceğiz. Aynı yıldız olduğu için zaten mutlak parlaklıkları da aynı olacağından yine Pogson formülünde değerleri yerine koyduğumuz zaman Bir önceki örnekte de aynısını yapmıştık. Herhangi bir ifadeyi eksiyle çarparak mutlak parlaklıklardan kurtulabilirsiniz. Aynı zamanda da eksi beşler gidecek. Değerleri yerine yazdığınız zaman yeni yıldızın yeni uzaklığını yüz doksan dokuz parsek diye bulacağız. Dolayısıyla ilk başta yıldızın uzaklığı yüz doksan parsekti. Bizim bulduğumuz yüz doksan dokuz parsek, yani dokuz parsek daha uzağa gitmiş oluyor. Evet, diğer sorumuz iki yıldız için şunlar bilinmektedir. Birinci yıldızın görsel parlaklığı dokuz nokta elli dokuz kadir, uzaklığı da D bir parsek. İkinci yıldızın görsel parlaklığı on dört nokta yirmi altı, uzaklığı da iki D bir parsek. Aynı birimde birini D bir, öbürünü de iki D bir olarak verildi. İki yıldızın mutlak parlaklıklar arasındaki farkı bulunuz. Verilenleri yazalım. Birinci yıldız için görsel parlaklık değeri dokuz elli dokuz ve uzaklığını da D bir parsek al-, alalım. Ve mutlak parlaklığının M bir olduğunu varsayalım. İkinci yıldız için de görsel parlaklık on dört nokta yirmi altı, uzaklığını da iki D bir olması koşulu vermişti. D ikiyi de iki D bir alıp M iki mutlak parlaklık değeri bizden istenen M bir eksi M iki veya M iki eksi M bir aralarındaki farkın ne olduğu isteniyor. Bunları biz uzaklık modülünde yerine yazdığımız zaman herhangi birisini yine eksi ile çarpın, fark etmiyor. Sonuçta ya M bir eksi M iki bulacaksınız veya M iki eksi M bir bulacaksınız. Hiç fark etmez. Ben alttakini eksiyle çarptım. Verilen değerleri de yerine yazdığım zaman buradan M iki eksi M bir değerini uzaklıklar D birler sadeleştiği için mutlak parlaklık değerlerini üç nokta on altı kadir diye bulmuş oldum. Dolayısıyla birinci yıldız daha parlak olmuş oluyor. Çünkü ikinci yıldızdan birinci yıldızı çıkarttığınız zaman mutlak parlaklık arasındaki fark üç nokta on altı kadir ise birinci yıldızın daha parlak olması beklenilir. Evet, diğer sorumuz Güneş sistemine en yakın yıldızın uzaklığı dört nokta yirmi beş ışık yılıdır. Güneş-Mars uzaklığının yaklaşık kaç katıdır diyor. Güneş-Mars uzaklığı da verilmiş zaten. Sadece aralarda bir orantı kurmamız lazım. Evet, en yakın yıldız ile Güneş-Mars uzaklığını karşılaştırma yapacağız. Yakın yıldız için ışık yılı cinsinden verildi. Güneş-Mars uzaklığını da astronomik birim olarak verildi. Ben bir astronomik birimin yüz kırk dokuz buçuk milyon kilometre olduğunu bildiğim için Güneş-Mars uzaklığını bir nokta beş yüz yirmi dörtte çarparak ben Güneş-Mars uzaklığını iki yüz yirmi yedi bin iki yüz yirmi yedi milyon kilometre olarak buluyorum. Dolayısıyla en yakın yıldızı da ışık yılını eğer kilometre çevirirsem aralarında rahatlıkla kıyaslama yapabilirim.
dört nokta yirmi beş ışık yılı verildi en yakın yıldız için. Ben bir ışık yılın, ışık yılının ışığın saniyede üç yüz bin kilometre hızla hareket ettiğini bildiğim için bir yıl üç yüz altmış beş gün, bir gün yirmi dört saat, bir saat altmış dakika, bir dakikada altmış saniye karşılık geliyor. Dolayısıyla bu değerleri çarptığınız zaman bir ışık yılını dokuz virgül dört çarpı on üzeri on iki kilometre bulmuş oluyorsunuz. Bu değerleri ezberlemeyin, daima çarparak yaptığınız zaman daha rahat hareket edebilirsiniz. Dolayısıyla dört nokta yirmi beş ışık yılı verildi. dört nokta yirmi beşte bu değeri çarptığım zaman en yakın yıldızın uzaklığını ben kilometre olarak bulabilirim. O da yaklaşık dört çarpı on üzeri on üç kilometreye karşılık geliyor. Dolayısıyla biri diğerinin kaç kat Güneş Mars uzaklığının yaklaşık kaç katıdır dedi. En yakın yıldız D bir, D bir bölü D iki değeri. Dolayısıyla değerleri yerine yazıp sadeleştirdiğiniz zaman D bir bölü D iki değerinin yüz yetmiş altı bin dört yüz yetmiş sekiz katı kadar olmuş oluyor. Yani en yakın yıldız Güneş Mars uzaklığının yüz yetmiş altı bin katına karşılık geliyor. Seçeneklerde en yakın yüz yetmiş altı bin, yüz yetmiş altı bin dört yüz yetmiş sekiz bulduk. Bunlar ortalama değer zaten. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı olmuş olur. Evet, diğer sorumuz üç parsek kaç kilometredir? Kolay bir soru. Yine de çözelim. Biz bir parseğin üç nokta yirmi altı ışık yılı olduğunu biliyoruz. Da bu sorular genellikle sadece çevir, birim üzerine sorulmuş sorulardır. Yani çeviriyi yapabiliyor musunuz veya nerede takılabiliyorsunuz? Bir parseğin üç nokta yirmi altı ışık yılı olduğunu biliyorum. Dolayısıyla üç parseğin ne kadar olduğunu bulalım. Ama bize kilometre olarak verildi. Dolayısıyla ben önce ışık yılını kilometre cinsinden bulayım. Sonra rahatlıkla üç parseği bulabilirim. Bir ışık yılını ışığın saniyede kat ettiği yol üç yüz bin kilometre. Bir yıl üç yüz altmış beş gün, bir gün yirmi dört saat, bir saat altmış dakika, bir dakika altmış saniye. Dolayısıyla ışığın bir yılda kat ettiği yol bu kadar çarptığınız zamanki değer. Bize bir parsek, biz bir parseğin üç nokta yirmi altı ışık yılı olduğunu biliyoruz. O zaman üç nokta yirmi altı ile bu değeri çarptığımız zaman kilometre çevirmiş oluyoruz. Bu değerleri de çarptığınız zaman bir parsek için üç virgül sıfır sekiz çarpı on üzeri on üç kilometre bulmuş oluyoruz. Bize de üç parsek soruldu. üç ile çarptığımız zaman da dokuz virgül yirmi beş çarpı on üzeri on üç kilometre bulmuş oluyoruz. Doğru cevabımız E şıkkı. Geçelim diğer soruya. Aynı soru bu sefer dört parsek kaç kilometredir? Uygulama açısından sadece soruyu ekledim. Yoksa aynı soru. Yine de belki hata yapabilirsiniz diye kontrol amacıyla Videoyu eklemeyi düşündüm. Yine aynı şekilde yapıyorsunuz. Sadece bilmeniz gereken bol bol uygulama yaparak artık bir parseğin üç nokta yirmi altı ışık yılı, bir ışık yılının da değerini rahatlıkla yazıyor olmanız lazım. Değerleri yerine koyduğunuz zaman bu sefer dört parseğin değerini on iki virgül otuz iki çarpı on üzeri on üç kilometre bulmuş oluyorsunuz. Geçelim diğer soruya. Evet, ortalama yer güneş uzaklığı aşağıdakilerden hangisi hangilerine yakındır? Evet, çok kolay bir soru diye hatta kalemi bile oynatmamak lazım diye gözükse dahi cevabına bir bakalım ki genellikle ben basit sorulardan hep korkmuşumdur. Ortalama yer güneş uzaklığı bir astronomik birimdir. Zaten hepimiz biliyoruz. yüz kırk dokuz buçuk milyon kilometreye karşılık geliyor. Dolayısıyla herkes öncelikle bir astronomik birimi veriyor. Ama seçeneklerde yine kilometre cinsinden değerler var ve C şıkkı da yüz elli, yüz elli milyon kilometre diye C şıkkı da aynı değere karşılık geliyor. Yani C ile E şıkkı aynı. Dolayısıyla bizden hangisi veya hangileri dediği için iki tane seçenek de doğru olmuş oluyor. Yani hem E seçeneği hem de C seçeneği. Dolayısıyla bu tarz sorularda atıyorum on puanlık soruda çok hızlı hareket ederseniz beş puan almış oluyorsunuz. Ama dikkatli baktığınız zaman diğer seçeneği de gördüğünüz zaman tam puanı almış olursunuz. Onun için seçeneklere de çok iyi bir şekilde dikkat etmek lazım. Evet, diğer sorumuz görünür parlaklığı sekiz katı olan R R L türü değişen yıldızın uzaklığı aşağıdaki uzaklıklardan hangisi olabilir? Hepsi ışık yılı cinsinde. Verilenleri bir bakalım. Görünür parlaklığı sekiz katı verilmişti ama yıldızın R R L türü yıldızın mutlak parlaklığı verilmedi. Çünkü yıldızın uzaklığını bulacağız. Bize de yıldızın uzaklığı da uzaklık modülünde görünür parlaklık ve mutlak parlaklığa ihtiyacımız var. Ama biz biliyoruz ki R R L türü yıldızların mutlak parlaklıkları sıfır nokta yedi kadirdir ve standart, yani ortalama değer olarak budur ve standarttır. Dolayısıyla biz bu değerleri görsel parlaklık, mutlak parlaklık değerlerini yerine yazdığımız zaman uzaklık modülünde uzaklığını iki yüz seksen sekiz nokta dört yüz üç parsek biriminde bulmuş oluyoruz. Seçenekler hep ışık yılı cinsinden, o zaman biz de parseği ışık yılı cinsine çevirecektik. Bir parseğin üç nokta yirmi altı ışık yılı olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bunu üç nokta yirmi altı ile çarparsak yaklaşık dokuz yüz kırk ışık yılı gibi çıkıyor. Seçeneklere dokuz yüz kırka en yakın olan değer bin ışık yılı diye bulmuş oluyorsunuz.
Evet, diğer bir sorumuz bir Sefeid türü değişen yıldız olan kutup yıldızının görünür parlaklığı iki katir, uzaklığı bin üç yüz ışık yılıdır. Andromeda galaksisinde kutup yıldızı ile aynı döneme sahip bir Sefeid türü değişen yıldızın görünür parlaklığı on beş katir olduğu keşfedildiğine göre Andromeda'nın uzaklığını tahmin ediniz. Yıldızlar arası sönümlemeyi ihmal edin. Evet, biz uzaklık modülünü kullanarak öncelikle kutup yıldızının görünür parlaklığı verildi ve uzaklığı verilmişti. Dolayısıyla biz Pogson formülünü kullanarak bu yıldızın mutlak parlaklığını bulalım. Sonra aynı mutlak parlaklığı bu Sefeid türü değişen yıldız olduğu için aynı yıldız için Andromeda galaksisinin uzaklığı için aynı formülle yerine kullanabilirim. Dolayısıyla ben önce mutlaklık parlaklığını bulayım. Görünür parlaklık verildi iki katı eksi mutlak parlaklık beş logaritma uzaklık bin üç yüz ışık yılı verildi. Biz Pogson formülünde parsek olarak kullanacaktık bunu. Dolayısıyla bir ışık bir parseğin üç nokta yirmi altı ışık yılı olduğunu bildiğim için bin üç yüzü üç nokta yirmi altıya bölerek burayı parsek birimine çeviriyorum. beş logaritma d eksi beşten mutlak parlaklığını eksi altı kadir bulmuş oluyorum. Şimdi bu mutlak parlaklık değerini kullanarak artık Andromeda galaksisinin uzaklığını tahmin edebilirim. Dolayısıyla o Andromeda galaksisinin olduğu yerdeki Sefeid türü değişen yıldızın görünür parlaklığı on beş kadir verildi. Artık on beş eksi benim bulduğum mutlak parlaklık değerim eksi altı kadir eşittir beş log d eksi beşten D'nin değerini parsek biriminden buluyorduk. O da yüz elli sekiz bin dört yüz seksen dokuz parsek diye bulunmuş oluyor. Yalnız seçenekler ışık yılı. O zaman ben bu parseyi bir parsek üç nokta yirmi altı çarptığım zaman da ortalama beş yüz on altı bin altı yüz yetmiş beş ışık yılı, en yakın seçenek E şıkkı beş yüz yirmi bin ışık yılı diye bulmuş oluyor. Evet, diğer sorumuz yine bir Sefeid türü değişen yıldız, kutup yıldızı. Bir önceki soruyla aynı, sadece bu sefer değişen yıldızın görünür parlaklığı on dört kadir olarak alındı. Bir önceki örnekte yanlış hatırlamıyorsam on beş kadir olarak alınmıştı. Şimdi on dört kadir olarak aynı sorunun çözümünü yapacağız. Yine aynı şekilde önce kutup yıldızı için mutlak parlaklık değerini buluyor zaten eksi altı kadir. Bunda bir değişiklik yok. Bu standart zaten. Artık şimdi biz bu mutlak parlaklıkla birlikte bu sefer Değişen yıldızın parlaklığı on dört katir verildi. on dört katir için değerini hesapladığımız zaman uzaklığı yüz bin parsek buluyoruz. Bunu da ışık yılına çevirdiğimiz zaman bu sefer üç yüz yirmi altı bin ışık yılı bulmuş oluyoruz. Bu sefer seçeneğimiz C şıkkı olarak değişiyor. Bir önceki soruda yanlış hatırlamıyorsam on beş katir için beş yüz yirmi bin diye bulmuştuk ama aynı soruda bir katirlik bir farkla üç yüz otuz bin ışık yılını bulmuş oluyoruz. Geçelim diğer soruya. Evet, diğer sorumuz da aynı. Yani üç tane aynı soru var. Yine aynı kutup yıldızı, aynı görünür parlaklık, aynı uzaklık, hepsi aynı. Ama bu sefer değişen yıldızın parlaklığı on altı katirdi. Bir önceki sorularda on dört katir çözdük, on beş katir çözdük. Bir de on altıncı katir olarak yine aynı soruyu çözüyoruz. Dolayısıyla aynı soruyu çözdüğümüz zaman bu sefer görünen parlaklık değeri on altı katir olarak biz Andromeda'nın uzaklığını ortalama sekiz yüz on sekiz bin, sekiz yüz yirmi bin gibi bir değer bulmuş oluyoruz. Bu sefer seçeneklerimiz değişti, sekiz yüz yirmi bin oldu. Dolayısıyla biz üç tane soruyu sadece değişen yıldızın görünür parlaklığında bir kadirlik bir farkla ne kadar bir değişime uğradığını görmüş olduk. Bu soruyu siz Google'dan Andromeda'nın uzaklığını yazarak eğer bulursanız Google'da iki milyon iki yüz gibi bir şey, iki bin iki yüz, iki milyon iki yüz bin ışık yılı gibi bir ortalama bir değer bulacaksınız. Ama bu değişen yıldızda bir kadirlik bir fark ne kadarlık bir değişime uğradığını görmeniz açısından özellikle üç tane soruda arada birer kadir fark değişim yaparak bu sorunun çözümünü yaptık. Hatırlayın, on dört kadir olarak bir önceki iki videoya özellikle bakın. Eğer değişen yıldızın görünür parlaklığını biz on dört kadir olarak hesapladığımız zaman galaksinin uzaklığını üç yüz otuz bin, on beş kadir, bir kadirlik farkla birlikte beş yüz yirmi bin, bir kadirlik farkla birlikte sekiz yüz yirmi bin ışık yılı gibi her bir kadirde değişen çok büyük bir fark var. Buna özellikle dikkatinizi çekmek için üç soruyu da bizzat burada uygulama açısından göstermek istedim. Geçelim diğer soruya. Evet, on üçüncü sorumuz hangi cisim en fazla sayıda yıldız içerir? içerir? Açık kümeler, küresel kümeler, süper kümeler, galaksi kümeleri ve galaksi. Hatırlayalım, açık yıldız kümeleri birkaç taneden binlerceye kadar bir yıldız içeriyor. Ortalama diye söyleyeyim. Küresel yıldız kümeleri Bu binlerce mil, binlerce de milyonlarcaya kadar yıldız içeriyor. Yani onun büyük kümesi diye düşünebilirsiniz. Süper kümeler çok sayıda galaksi kümesi içeren büyük kümelerdir. Hepsini kapsıyor. Geri kalan galaksi ve galaksi kümeleri, mesela galaksi kümeleri birkaç on taneden binlerceye kadar galaksi içerebilen. Galaksi kümeleri zaten galaksiyi içeriyor. Buradaki en fazla sayıda içeren yıldız süper kümeler olmuş oluyor. Evet, diğer sorumuz hangisi gözlemlenebilir evrenin yaklaşık çapını yanlış ifade etmektedir? Gözlemlenebilir evrenin çapı yirmi sekiz bin beş yüz megaparsektir. Dolayısıyla seçenekte de A şıkkı doğru. Bizden hangisini yanlıştır? yirmi sekiz bin beş yüz megaparsek, gerisi artık sizin birim çevirmesine kalıyor. Birim çevirmelerin hepsini yaptığınız zaman bir megaparsek on üzeri altı parsek olduğunu hatırlatma amacıyla yine bir parseğin üç nokta yirmi altı ışık yılı, bir astronomik birimin yüz kırk dokuz yüz elli milyon kilometre olduğunu. Bu aradaki birim, birimleri çeviri yaptığınız zaman A şıkkı, B, C, D şıkkını doğru bulmuş oluyorsunuz. Hepsi aynı değere karşılık geliyor. Biri kilometre cinsinden, biri parsek, biri astronomik birim cinsinden hepsi geliyor. Sadece E şıkkı için sadece E şıkkını yaptım. yirmi sekiz bin beş yüz megaparsek, bir megaparsek on üzeri altı parsek, bir parsekte üç nokta yirmi altı ışık yılıysa çarptığımız zaman ortalama doksan üç çarpı on üzeri dokuz ışık yılı. Yani okurken doksan üç milyar ışık yılı gibi bir şeye karşılık geliyor. Oysa bizde doksan üç milyon demişti. Bu yanlış, diğerlerin hepsi bu arada doğru. Hepsini tek tek uygulama yaparak rahatlıkla görebilirsiniz. Geçelim diğer soruya. Bir insan saçı ayda ortalama bir santimetre uzamaktadır. Bu bilgiyi kullanarak saçınızın saniyede yaklaşık kaç nanometre uzadığını hesaplayınız. İlk soruyu ben okuduğum zaman, ayda dediği zaman ben bunu dünyamızın uydusu ay diye algılamıştım. Dolayısıyla bu bizim gün olarak bir ayda otuz günde ortalama bir santimetreymiş. Sonradan farkına vardım. Dolayısıyla biz bir santimetrenin on üzeri yedi nanometre olduğunu biliyoruz. Bir ayda bir ayı bir saniyeye çevireceğiz. Bir ay otuz gün, bir gün yirmi dört saat, bir saat altmış dakika, bir dakika da altmış saniye. Bu kadar değer. Dolayısıyla biz on üzeri yedi, bir santimetre uzay günü saçımız ayda ortalama bir santimetre uzuyor. O bir santimetre on üzeri yedi eğer bölersek bulmuş olduğumuz değere ve sadeleştirmeleri de yaparsanız ortalama dört nanometreye karşılık geliyor. Yani saniyede dört nanometrelik bir uzama meydana geliyor. Evet, diğer sorumuz bir ışık ışını yerin etrafında saniyede kaç kere dolanabilir?
Işığın hızı belli. Saniyede üç yüz bin kilometre. Dünyanın ortalama yarıçapını altı bin üç yüz yetmiş, altı bin üç yüz yetmiş bir kilometre alabilirsiniz. Dolayısıyla yerin çevresini iki pi r'den yerine koyduğunuz zaman ortalama kırk bin kilometreye yakın bir şey bulacaksınız. Eğer ışık hızı saniyede üç yüz bin kilometre hareket ediyorsa üç yüz bini eğer yerin çevresini bölerseniz ortalama yedi buçuk kere dolanıyormuş. Tabi saniyede bu arada yedi buçuk kere. Evet, diğer sorumuz Güneşin galaksi merkezi etrafında bir tur atması yaklaşık ne kadar zaman alır? Hepsi yıl biriminde ama hangisi? Dolayısıyla Güneşin galaksi merkezi etrafında tur atması ortalama iki yüz yirmi beş iki yüz elli milyon yıl gibi bir değer. Dolayısıyla A şıkkı da iki yüz elli milyon yıl. Diğer sorumuz galaksi kümelerinin ortalama çapı hangi şıktakine en yakındır? Ortalama değer galaksi kümelerinin çapı, galaksi kümelerinin çapı dört megaparsek civarlarındadır. O da bu seçeneklerde bu arada ışık yılı var, kiloparsek var. dört megaparseği bol bol üzerinde birim dönüştürmesi yapın. Çünkü bir megaparsek on üzeri altı parsekti. Parseği ışık yılına çevirin, farklı değerler bulun. Ama seçenekte dört megaparsek olduğu için dört megaparsek. Diğerlerini ben kendim denedim zaten, hiçbirisi uymuyor. Ama diğerlerini de deneyip eğer dört megaparseğe karşılık gelen ışık yılını eğer hesaplarsanız seçeneklerde de olsaydı aynı anda iki üç tane seçenek işaretliyor olacaktınız. Dolayısıyla bu seçenekte sadece dört megaparseği işaretliyoruz.